Kur'an kurslarında tüm kurallar değişti, dört ila altı yaş, hafızlık ve kayıt sisteminde yeni dönem başladı. Etkilenen sektör ve meslekler, din hizmetleri, eğitim ve yayıncılık, sosyal hizmetler, ulaşım ve servis taşımacılığı, gıda ve temizlik hizmetleri. Özet, Diyanet İşleri Başkanlığı, Kur'an kursları ile bu kurslara bağlı yurt ve pansiyonların işleyişine dair kuralları tamamen güncelledi. Yeni yönetmelikle kurslar, öğrenci kapasitesi ve fiziki şartlarına göre A, B, C ve D grubu olarak dört farklı kategoriye ayrıldı. Eğitimlerin yüz yüze yapılması esas olsa da ihtiyaç halinde internet üzerinden uzaktan eğitim imkanı getirildi. dört ila altı yaş grubu çocuklar, gençler, yetişkinler ve engelli bireyler için özel din eğitimi programları düzenlenecek. Hafızlık eğitimi için sınıfların en az sekiz öğrenciyle açılması şartı getirilirken, köylerdeki dört ila altı yaş sınıfları için beş öğrenci yeterli olacak. Öğrenci sayısı belirli sınırların altına düşen sınıflar dönem sonuna kadar açık kalabilecek ancak öğreticilere ek ders ücreti ödenmeyecek. Kayıt işlemleri artık şahsen yapılabileceği gibi elektronik ortam üzerinden de gerçekleştirilebilecek. Tüm iş ve işlemler Eğitim Hizmetleri Yönetim Sistemi, E H Y S, üzerinden takip edilecek ve sisteme girilmeyen işlemler geçersiz sayılacak. Yurt ve pansiyonlara kabulde şehit yakınları, öksüzler, yetimler ve ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına öncelik tanınacak. Hafızlık sınavında başarılı olanlara Diyanet tarafından resmi hafızlık icazetnamesi verilecek. Yaz aylarında camilerde ve müftülükçe uygun görülen yerlerde yatılı veya gündüzlü yaz Kur'an kursları açılabilecek. Kurslarda görevli hafızlık öğreticileri, programın yoğunluğuna göre haftada altı gün çalıştırılabilecek. Cezaevleri, huzurevleri ve çocuk destek merkezleri gibi yerlerdeki dezavantajlı vatandaşlar için özel eğitim programları oluşturulacak. Kurslarda talep olması halinde mülki amir onayıyla okul servis araçları yönetmeliğine uygun servisler çalıştırılabilecek. Kursların mali ihtiyaçları bütçe imkanları dahilinde Diyanet tarafından karşılanacak ve hizmet satın alımı yapılabilecek. Eğitim materyalleri ve kitapları sadece Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenen içeriklerden oluşacak. Kurslarda sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif faaliyetler ile çeşitli yarışmalar düzenlenmesine imkan sağlandı. Öğreticilerin kılık ve kıyafetlerinin kurumsal kültüre ve üstlendikleri dini misyona uygun olması zorunlu kılındı. Yurt ve pansiyonların yönetimi kurs yöneticilerine verildi ve bu birimlerin denetim esasları sıkılaştırıldı. iki bin on iki yılından beri yürürlükte olan eski yönetmelik tamamen kaldırılarak yeni hükümler otuz bir Ocak iki bin yirmi altı itibarıyla yürürlüğe girdi. Fırsatlar: uzaktan eğitim yöntemiyle kursa gidemeyenlere ulaşma imkanı. dört ila altı yaş grubu için köylerde daha az öğrenciyle sınıf açabilme kolaylığı.
Dezavantajlı gruplara, cezaevi, huzurevi ve benzeri yönelik özel programlarla hizmet alanının genişlemesi. Kurs aile birlikleri aracılığıyla yerel destek ve sosyal etkinliklerin artırılması. Uygulamadaki riskler: öğrenci sayısı sınırın altına düşen sınıflarda öğreticilerin ek ders ücreti alamaması, E H Y S sistemine girilmeyen işlemlerin hukuken geçersiz sayılması, fiziki şartları veya güvenliği yetersiz bulunan yurtların teftiş raporuyla kapatılması, kılık kıyafet ve kurumsal kültür kurallarına uyulmaması durumunda disiplin süreçleri, mevzuat kaynaklı yükümlülükler, tüm kayıt ve eğitim işlemlerinin E H Y S sistemine eksiksiz girilmesi zorunluluğu. Hafızlık sınıfları için en az sekiz, diğer programlar için en az on iki öğrenci sayısının korunması. D grubu kurslar için her yıl mülki amirden onay alınması. Eğitim materyallerinin sadece başkanlıkça onaylı kitaplardan seçilmesi. Yurt ve pansiyonlarda şehit yakını ve yetimlere öncelik verilmesi.